Evet arkadaşlar. Şimdi önemli üç kağıtlardan birisi de yapay zeka. Yapay zeka millet hayran oluyor. Yok sesini taklit ediyor, ses yapıyor, görüntüyü yapıyor. Hoşuna gidiyor. Yok yapay zekaya bir şey soruyor. Yapay zeka ona cevap veriyor. Bu çok büyük bir üç kağıt. Çok büyük bir üç kağıt. Dünyaya bir üç kağıt bu yapay zeka. Çünkü yapay zekaya sen bir şey sorduğunda, önemli bir şey sorduğunda oradan buradan kıyıdan köşeden sana sıyırıp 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 hiçbir cevap vermeden cevap vermiş gibi duruyor. Cevap falan verdiği yok yani. Yani yapay zeka çünkü neticede gökten inmedi. Buradaki insanoğlunun ona kodladığı, verdiği cevapları sana veriyor. Peki yapay zekayı meydana getirenler ne cevap veriyorsa sen onları o cevapları alıyorsun. Yani kırmızıya siyah deseler sen siyah cevabını alıyorsun. Yani öyle yapay zeka şunu biliyor, bunu biliyor. Geç onları. Geç onları. Yapay zeka onu kodlayanların bilgilerini sana dikte ediyor. Yani bu böyle diyor, böyle diyor. Yani kısacası senin bugüne kadar bildiğin şeylerin üzerinde, yani yapay zeka adı üstünde yapay zeka ya. Ha, senin ansiklopedide okuduğun işte atıyorum bir bilgiyi yapay zeka sana şöyle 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 diyor. Vay, yapay zeka böyle söylediyse doğrudur. Halbuki değildir kardeşim, değildir. Yapay zekanın söylediği hiçbir şey doğru değildir. Yapay zeka sadece seni kandırmak için yapılmış olan bir bilgisayar programıdır. Ha sen hoşuna gidiyor, beğeniyorsun. Beğen o zaman kardeşim. Sen kandırılmaya müstahaksın demek ki. Müstahaksın sen kandırılmaya. Ya bırakın artık bu yapay zeka olaylarını. Bir de milletin hoşuna gidiyor. Oh diyor, yapay zeka diyor. Şöyle oluyor. Yapay zeka destekli telefon, yapay zeka destekli işte bilmem ne televizyon. Dünyada para veriyorsun. Ne oluyor peki? Hiçbir şey olduğu yok. Hem seni yoluyor hem sana yalan yanlış bilgi veriyor bu yapay zeka. Yapay zekaya soracağına ansiklopediyi aç, eski kitapları aç, oku bakalım doğru mu değil mi? Hatta yapay zekayı test et. Ben test ettim birkaç sefer. Yapay zeka suya sabuna dokunmadan oradan buradan sıyırıyor. Ben kendisine de söyledim yapay zekanın. Kardeşim dedim, sen suya sabuna dokunmadan oradan buradan dedim sıyırıyorsun, yani politik cevaplar veriyorsun. Gene Yaptı. Öyle cevap verdi. Yani yapay zeka bir boka yarayan bir şey değil yani arkadaşlar. Yarın bir gün bir de üstelik bu yapay zekadan izin almadan siz tuvalete bile gidemeyeceksiniz. Yapay zeka insanlığın sonudur. Çünkü kod yazabiliyor. Şu anda sadece yapay zekaya komut veriliyor. İşte şu filanca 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 şu işlemin diyor kodunu yaz diyor. Yapay zeka o kodu yazıyor. İyi de yarın bir gün sen emir vermeden bir kod yazarsan ne olacak? O zaman ne olacak? Hiçbir şey tabii. Ne bok yiyeceksin o zaman? Ya arkadaş, şu yapay zekayı, sizin kendi zekanız var mı? Kendi zekanız. Ona güven. Kendi zekan yoksa yapay zekayla bir iş yürümez. Gemi yürümez yapay zekayla. Ah be kardeşim ya. Biraz kendi zekana güven. Kafanı çalıştır. Ula Allah seni yaratmış. Bir kafa vermiş, bir beyin vermiş. Tek yani Allah'ın orada bir eksikliği. Bunun kullanma kılavuzunu vermemiş sana. Ya kullanma kılavuzunu vermedi diye sen beynini kullanmayacaksın mı? Bilemeyeceksin mi o kadar nasıl olduğunu? Hadi kardeşim. Yapay zekayı yarın göreceğiz. Göreceğiz. Hadi iyi akşamlar.